Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli incelemesinden Legaloga'sına oho, yine böyle ekranlarınızın başındayım işte yani. Peki bu videoda ne olacak? Bu videoda Patron'un Kış Uykusu albümünden Canavar ve Kış Uykusu şarkılarına tepki vereceğim. Nitelikli incelemeden ayrı kalmaktan ötürü duyduğunuz sıkıntıları gidermekle meşgul olduğum albümün tamamına tepki vermeyeceğim ama zaten daha önce de albümden birkaç şarkıya tepki vermiştim arkadaşlar. Kanalımdaki patron oynatma listesine bakabilirsiniz. Orada birkaç şarkıya daha verdiğim tepkiyi görürsünüz. Dolayısıyla sadece bazı şarkılara tepki vermemiş olacağım. Eğer yoğun istek olursa, yoğun izlenme, beğeni gelirse diğer şarkılara da bakarım. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar paslamayı unutmayın. Şarkıların tamamını dinlememe rağmen sadece belli başlı parçaları alacağım arkadaşlar. Çünkü telif atılıyor. Sen neden kestin biçtin? Neden durduruyorsun demeyin. Bilin ki bunları yapıyorsan bir sebebi var. Dedikten sonra canavarla başlıyorum.
Hak etmişsindir vicdanını dinle, bir canavarın isyanını izle. Haz etmiştim bir misafirim işte, yaramaz müsaade piste. Sizin salaklığınız benim başarısızlığım değil. Çünkü şöhretiniz kaşarlıktan gelir. Her götünü açanın var milyon taşı. Burada ne çikolata ne limonata var lan. Bu old school yarra. Büyüyünce dinlersin bu olgun adam işi. Boz karizmatik rock'un karşısındaki koç gibi. Label'ınız sahte, hala şirketlerin kucağındasın. O şirketten bu şirkete zıp zıp zıp. Kariyerin çakılan bu. Erken giden kardeşlere cennet olsun mekan. Rest in peace hakem, rest in peace beta. Bu saygı için 4 saniye sessizlikle kal. Hak etmişsindir vicdanını dinle bir cana.
Bravo, bayağı ama sert girmiş burada. Kimlere kimlere laf etmiş bir bakalım diyeceğim ama önce kim ne yapmış ona bakalım. Produced by Furkan Karakılıç demiş. Evet, şimdi hak etmişsindir vicdanını dinle, bir canavarın isyanını izle, haz etmiştim bir misafirim işte, yaramazım müsaadeyle piste. Güzel. Sizin salaklığınız benim başarısızlığım değil, no. Çünkü şöhretiniz kaşarlıktan gelir. Her götünü açanın var milyon takipçisi. Öyle yani. Boşuna dapı demiyor.
Tamam güzel. Ahkamını kes, Twitter'ın at pazarı, Instagram'ı net.
Aynen öyle. Bozdum hani biçi sanki Ali biçim. Evet, burada patronun da birazcık
Bu background'daki bütün rapçileri toplayabilirim damla bile çöl. Bir kafaya sahip olsun yeter ki bu.
gibi böyle isimleri sosyal medya ünlülerini falan andığını görüyoruz. Burada Ali Biçim'in neyini söylüyor acaba? Neyse, Ali Biçim'e diss demiş. Punch diss ne derseniz deyin. Burada ne çikolata ne limonata var lan. Bu old school dediği burada patron bu dizelerde Çakal'ın Gostoza parçasına punch atıyor. Ayrıca Çakal'ın bir röportajında Türk old school'lardan nefret ettiğini söylemesine değiniyor mu? Nasıl yani, Çakal Türk old school'lardan nefret mi ediyormuş? Oğlum böyle bir kafa var mı ya? Sen Türk old school'larının Yaptığının neyini yapabilmişsin ki bu nefret, yani neden nefret ediyorsun, anladın mı? Şimdi Çakal'ı da gömmek istemiyorum. Ne ediyorsa ediyordur, o ayrı ama nefret etmesinin sebebini anladın mı? Yani old school'lar ne yaptı sana da nefret ediyorsun. Neyse, ben sevemedim o herifi ya. Tabii sonra fikrim değişir bilmiyorum ama şu an çok açmıyor beni ya. Çok tutmuyorum yani müziğini, tarzını, tavrını filan. O ekip arasında en tutmadığım tip. Boss karizmatik rock'un karşısında koç gibi. Beyaz TV'de yayınlanan Deli Futbol isimli programda bahsi geçen Rasim Ozan Kütahyalı ve Ali Koç tartışmasına bir atıf. Rasim Ozan Kütahyalı mı deyip bırakıyorum. Label'ını sahte, hala şirketlerin kucağındasın. O şirketten bu şirkete zıp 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 kariyerin çakılan bir uçaktadır. Gülüyorum gözlerine kız kız. Burada Hayki'nin Base Mod'dan çıkardığı All albümünden dolayı patronla aralarında anlaşmazlık vardı. Bunun üstüne Hayki'nin kurduğu Unique label'ının da aslında Hayki'nin kariyeri için bir düşüş olduğunu hala da diyor. Evet, hala da başka şirketlerle çalıştığını söyle dediği, acaba ikonik albümünde patron laf etmesi bundan mı Hayki'nin de? Belki de bu albümden sonra böyle bir şey oldu, bilmiyorum. Erken giden kardeşlere cennet olsun mekan. Rest in peace Sakem, rest in peace Beta. Peace hakikaten ya. Üzüldüm ben de Beta'nın gidişine. Bu saygı için 4 saniye sessizlikte kal. Evet, güzel şarkıya benziyor ama patronun son dönemdeki benzer havalarından geldi bana. Bilmiyorum, siz ne düşünürsünüz? Ne diyorsunuz, yazın. Devam.
Salakları destekleyip gerçek yetenekleri ise küstürdünüz. Ve ticareti besteleyip besteleyip yüzümüze yüzümüze tükürdünüz. Ülkem hep bir hayal kırıklığı sanki Erşan Kuneri. Pardon. Genç neslin yeteneği ise perişanlık hüneri. 8 saatlik dizilerle kaybederken gündemi. Yalakanın tanımı eşittir Ahmet Hakan. Ah nerede bunlar? Nerede Ahmet Kaya? Keşke ben de size fırlatabilsem bir çatal. Tüm yaşlılara yok saygım artık. Hepsine yok. Bu ülkeyi dedeleriniz sikti. Özür dileyeceğine hala her hareket offside. Offside. Kefenleriniz Z kuşağının ellerinde şimdi.
Şimdi bir Cem Yılmaz göndermesi mi var derken ona bir bakacağız şimdi. Siz salakları destekleyip gerçek yetenekleri ise küstürdünüz ve ticareti besteleyip besteleyip yüzümüze yüzümüze tükürdünüz. Ülkem hep bir hayal kırıklığı sanki Erşan Kuneri pardon demiş. Erşan Kuneri'yi biliyorsunuz, Cem Yılmaz'ın son dönemdeki meşhur dizisi arkadaşlar.
Kendinizi akıllı zannediyorsunuz değil mi gençler?
Sanatçıyız abi, bizi yaratıcı kılıyor.
Öyle mi?
Erşan Kuneri'ye laf ediyor burada ama şöyle bir şey var şimdi arkadaşlar. Şunu demiş. Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın oynadığı senaristi ve yönetmeni oldu. 13 Mayıs 2022 tarihinde Netflix'te yayınlanan komedi türündeki Türk internet dizisidir. Dizi cinselliğin çok ön planda olmasından oldukça fazla kötü eleştiri aldı. Ya abi, bu adam zaten porno filmleriyle haşır neşir bir adam değil mi? Erşan Kuneri'yi biz Gora'da yani Cübbeli Ahmet Hoca diye mi tanıdık yani? Bu adamı biz Cübbeli Ahmet Hoca diye mi izledik Gora'da? Bu adam neydi? Seks filmleriyle uğraşan bir tipti yani.
Hapse girdi çıktı, seks filmlerine devam orada. Seks filmi yapmak istemiyorum dedi ama cinsellik yine oldu filmlerinde. Ne bekliyordu ki insanlar, ne buldu yani, çok saçma, anladın mı? Her türlü eleştiriyi anlarım ama bu bana saçma geliyor. Çünkü adamın zaten geldiği yer bu yani. Adam böyle bir herif. Böyle bir herifin hayatını neyle anlatacaksın yani? Yani bu adamın hayatını başka türlü nasıl anlatabilirsin? Cinsellik olmadan nasıl anlatabilirsin yani, anladın mı? Yani büyük eleştiri aldı, hayal kırıklığına uğrattı muhabbetinde yani çok tutmuyorum. Cem Yılmaz'ı seven sever, sevmeyen sevmez. Bu her zaman böyledir. Bazısına göre dizideki bazı şakalar bayağıdır, bazısına göre değildir. Bunlar tartışılır. Bundan bahsetmiyorum ama adamın verdiği emek ortada arkadaşlar. Ne bileyim, Kötü Mal, Ebenin Avı gibi filmler, özellikle yani dizideki filmler gayet kıyaktı bence ki bir iki tane daha bu böyle sayılabilir. Kooperatif Kemal mesela. Komikti yani bence. Ben sevdim diziyi, bilmiyorum. Neyse. Genç neslin yeteneğiyle perişanlık öneri 8 saatlik dizilerle kaybederken gündemi biz çok şükür yetişip gördük eski mutlu günleri. Toplanmış TV'de ne kadar sahte varsa yalakanın tanımı eşittir Ahmet Hakan. Pardon. Ha, nerede bunlar? Nerede Ahmet Kaya? Burada Ahmet Hakan'a tabii ki laf söylemesi de normal. Nerede bunlar? Nerede Ahmet Kaya? Keşke ben de size fırlatabilsem bir çatal. Burada kime diyor? Tabii burada Serdar Ortaç göndermesi. Çünkü Ahmet Kaya'ya çatal fırlatmıştı Serdar Ortaç. Yani Serdar Ortaç'ın fırlattığını biliyorum ben. Sonra başkaları da şeytan taşlar gibi attıysa o kadarını bilmiyorum. Tüm yaşlılara yok saygım artık. Hepsine yok. Bu ülkeyi dedeleriniz sikti. Evet. Sokak röportajlarını izleyenler anlıyordur zaten ne demek istediğini. Özür dileyeceğini hala her hareket offside. Kefenleriniz Z kuşağının ellerinde şimdi diyor. Aynen öyle. Burada Hayke'de bir gönderme mi var acaba? Bilmiyorum. Neyse. Şarkı güzel arkadaşlar. Tabi burada Z kuşağının acımasızlığından da bahsediyor ama bu acımasızlığı da hak ettiler yaşlılar. Aradaki kuşak farkı zaten her şeyi açıklıyor dedikten sonra hemen Kış Uykusu şarkısına geçelim. Dediğim gibi şarkıların tamamını dinlememe rağmen belli başlı parçalarını koyacağım arkadaşlar. Söylediklerimi yanlış anlıyorsunuz. Anlamayın. Belli başlı parçaları alacağım yoksa telif atılıyor diye bir daha tekrar ediyorum. Yani böyle 50 defa tekrar ettiriyorsunuz bana bir şeyleri. Ondan sonra ben rahatsız oluyorum o durumdan. Neyse, Kış Uykusu geliyor.
Bayat yalanların perdesinde hayat yarım kalır. Biliyorsan söyle nerede öbür yanım. Keşke bir bilsem nerede öbür yanım. Güldürsem gülse doğada gezerim tek. Ya şehirde bıraktım kafesimi, kaçırdım uğruna güneşimi. Kıramaz bulutlar hevesimi, söyle yüreğim son durak neresidir? Sığdırdım cenneti köy yerine, kırgındım görmedim böylesini. O agresif adamı koy cebine, gerek yok savaşa koş evine. Kalmadı başka koz yollar.
Güzel, Astral tarafından prodükte edildiğini söylemiş ama Astral producer tagini duymadık. Producer Ege Erkurt demiş burada da. Allah Allah, Ege Erkurt mu Astral'in şeyi? Çünkü Genius'ta da Astral diyor. Bilemedim. Yani patronun son dönemdeki benzer havada yaptığı şarkılar arasında en ilgimi çeken şarkısı bu oldu. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtin. Sizce de patron son dönemde benzer havada şarkılar mı yapıyor? Fikriniz nedir? Albüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara.
Taşlı taşra soğuk.
Gerçek halim bu. Geceler off, bir sabaha zom. Çünkü vahşi bir hayvanım, dönüşüm yok. Ben kış uykusundayım, önümüz yaz. Sarınca hızlıca köy rüzgar. Sen kızıl bir çam, kökü mezar. Bu efsane kolayca ölmez ha. Devran bence dönmez daha. Baş defa. Yüreğin yorgunu düzeninde mağdur. Küserim yorgunum, üzerimde yağmur. Güneşin yokluğu karınlara ağrı. Bu bir kış uykusu, hasımlarım dağılır. Hayat yalanları alır. Biliyorsan söyle nerede öbür yanım. Keşke bir bilsem nerede öbür yanım. Güldürsem gülse. Ben her şeyi bir kenara bırakıp kaçtım. Bu surlara topları fırlatır aklım. Maratonları koşmadım, ışınlandım. Gerçeği bir kenara fırlatır ya başaramazsam. Uçmak için yük taşıma fazla. Bu kış yolları aşılamazlar. Bu yüzden gidiyorum, hoşça kalın. Gitmezsem her şey lafta kalır. Konuştum sürekli yapacaklarımı. Anlattım ama hiç başlamadım. Artık başla. Bu maraton çok zorladı. Değiştim birden. Yaşımdan olmalı yokluğum yeşertir yeni umutları. Bir süre ben.
Evet, şöyle söyleyeyim, kötü bir şarkı demem ben bu şarkıya ama sarmadı da ben arkadaşlar. Ben genelde saracağım şarkıları seviyorum. Zaten kanalı takip ediyorsanız biliyorsunuz. Ama buna rağmen benzer havadaki şarkılar arasında iyi bir şarkı olduğunu söyleyebilirim bu şarkının. Yine aslında o her zamanki bahsettiği şeylerden bahsettiğini söyleyebiliriz patronun. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.